Evet arkadaşlar, gıda üretim teknolojisi dersinde yine birlikteyiz. En son ne yapmıştık? Zeytinyağı teknolojisinde kalmıştık. Zeytinleri ne yapmıştık? Temizlemiştik. Şimdi ezme ve hasat, yani ezme ve kırılma kısmına geçtik. Bu zeytinyağı teknolojisinde ana bölümlerden biridir arkadaşlar. Bu aşama önemlidir. Şimdi şöyle yapalım. Metal değirmenler ve taş değirmenler var. İki aşama var. Metal değirmenler. Metal değirmenler ve taş değirmenler. Biz ilk olarak taş değirmenleri işleyeceğiz. Taş değirmenleri işleyeceğiz. Taş değirmenler genellikle arkadaşlar şöyle söyleyelim. Dakikada 12-15 dönüş yapar ve 12-20 dakika arasında da 12-20 dakika arasında da hamur haline getirir. Hamur haline getirir. Evet arkadaşlar, burada taş değirmenlerin şöyle bir farkı var. İlk başta zeytini kırıyor, daha sonra eziyor, daha sonra da hamur haline getiriyor. Biz zeytinyağı üretim teknolojisinden bahsediyoruz değil mi? Bizim için sonuç önemli, yağ oluşumu önemli. Taş değirmenler önce zeytinleri kırıyor, daha sonra eziyor, en sonunda da bir hamur haline getirip yoğuruyor. Kapasiteleri değişir arkadaşlar. Ama şöyle bir dezavantaj da var. Çok ince ezildiği zaman hamur randıman düşüyor. Yani buna bağlı olarak yağ randımanı düşüyor. Çünkü arada ince hamur olduğu için daha az yağ veriyor. Taş değirmenlerin olumlu yönlerine değinelim arkadaşlar. Olumlu yönleri. Hepsini yazmaya gerek yok. Zeytin tanesi ezilirken bütün ürün aynı nitelikte ezilir. Homojen bir yapı sağlar. Homojen bir yapı sağlar. En önemli artısı bu. Taneyi hem kırar, ezer hem de yoğurur. Bunu zaten söylemiştik. Yağ verimi açısından zeytinin özelliğine göre ezme işlemi ayarlanabilir. Demiştik bunu da. Yağ verimi açısından zeytinin özelliğine göre. Yani zeytinin özelliğini baz alarak, zeytinin özelliği baz alınarak ezme işlemi yapılır. Çünkü biliyorsunuz bazı zeytinler etli bir yapıda, bazıları daha çekirdek olarak daha büyük boyutta, bazıları daha yağlı boyut, yağlı nitelikte. Bunlar farklılık gösteriyor arkadaşlar. Emülsiyon oluşturmaz. Yani bir yağ madde ayrımı yok, homojen yapıda oluşuyor. Hamur ısınmaz ve metallere bulaşmaz. Hücre parçalanmasını ve yağ damlacıklarının birleşerek büyük damlacıklar oluşturmasını sağlayarak yağın alınmasını kolaylaştırır. Evet arkadaşlar, böylelikle Daha homojen bir yapıda hamur elde ediyoruz ve bu da bizim için olumlu bir yön. Olumsuz yönleri hantal ve pahalı bir makina. Yani yavaş çalışıyor. 12-20 dakika diyoruz. Bu bizim için yüksek bir zaman dilimi. Ezme işlemi yavaş ve kesiklidir. Metal değirmenlere geçelim arkadaşlar. Metal değirmenler. Bunlar da arkadaşlar daha yüksek hızla dönerek, yani taş değirmenlerin daha ileri teknolojisi diye düşünün. Metal değirmenler daha ileri teknoloji, daha son günlerde, yani günümüz şartlarında daha çok kullanılan değirmenlerdendir. Sabit veya hareketli, çekiçli, silindirik, diskli, dişli, kronik gibi, konik gibi tipleri vardır. Metal değirmenlerin olumlu yönleri nelerdir? Ezme kapasitesi çok yüksektir. Yani fabrikasyon tip dediğimiz fabrikasyon tarzındaki bir değirmendir. Sürekli ve otomatik çalışır, az yer kaplar ve ucuzdur. Yani bizim için fabrika ortamı için en güzel değirmen metal değirmen. Az yer kaplıyor, ucuz, daha hızlı, daha çok yüksek kapasitede, bunları baz alarak ve daha otomatik ve hızlı çalışıyor, onu da söyleyelim. <coughs> Bunları baz alarak metal değirmenleri olumlu yönlerini görüyoruz. Olumsuz yönleri ise ezme hızlı ve kabadır. Hücreleri yeterince parçalamaz. Daha böyle bir ince hamur değil de daha kaba bir hamur elde edilir diyelim. Yüksek hızla dönen metal parçaları zamanla aşınır. Emisyon oluşabilir. Yani normalde taş değirmenlerin en büyük artısı emisyon oluşturmuyor ama metal değirmenler zaman zaman emisyon oluşturabiliyor. Bu da bizim için olumsuz yönlerinden biridir. Diğer bir aşama ezmenin yoğrulması. Zeytinyağının oluşum aşamalarındayız. Bu aşamaları sadece ismen yazacağım. Birinci aşamamız neydi? Birinci aşamamız zeytinlerin temizlenmesi. İkinci aşamamız kırılması, ezilmesi. Üçüncü aşamamız ezmenin yoğrulması. Dördüncü aşamamız zeytin hamurunun Zeytin hamurunun torbalanması. Beşinci aşamamız zeytin hamurundan yağın ayrılması. Burada klasik sistemde uygulama pres sistemi var. Diğer bir sistemde sürekli kontine sistemler. Çok ayrıntılara girmeye gerek yok arkadaşlar. Bu. Evet. Arkadaşlar, yağın oluşum aşamalarında ilk başta ne yaptık? Zeytini temizledik. Kullanılamayacak durumda olanları, kötü durumda olanları, işte yağın kalitesini düşürecek, randımanı etkileyecek, ezik, bozuk zeytinleri temizledik. İçindeki çalı çırpı gibi atılacak şeyleri attık. 100 kiloda 5 kilo ile 15 kilo arasında bir atık söz konusu. Bunlar genellikle temizleme işleminden sonra zaten ortaya çıkan zeytin net ağırlıktır. Yani fabrikaya giren 100 kilonun 15 kilosu çöpse geri kalan 85 kilo işlenir. Zeytinleri temizledik, ayrıştırdık. Daha sonra kırılma ve ezilme işlemi yaptık. Burada taş değirmenler ve metal değirmenlerden faydalandık. Son teknoloji metal değirmenler, genellikle kullanılan o. Taş değirmenler biraz daha eski usul. Dersin başında da zaten özelliklerinden değindik. Üçüncü aşama olarak ezmenin yoğrulması, oluşan bir hamuru, yani hamur gibi düşünün. O zeytinin artık bir hamuru oluşuyor. Onu bir yoğuruyoruz. İyice homojenizasyon işlemini ve yağın çözülmesi için. Daha sonra zeytin hamurunu torbalıyoruz. Torbalama işlemi var burada. Ve zeytin hamurundan yağın ayrılması. Bir nevi orada hamurdan yağ ayırma işlemi. Orada torbalama sisteminin nedeni de herhangi bir partikül zeytinyağına bulaşmasın. Buradan zaten bu 5 aşama bizim zeytinyağı oluşum aşamamızı belirliyor arkadaşlar. Çok ayrıntılı kitapta çok ayrıntılı yer verilmiş. İşte sistemlerden falan bahsedilmiş. Bunlara çok girmeye gerek yok. Biz zeytinyağı oluşumunu bilelim yeter. Bugün itibariyle zeytinyağı oluşumunu bitiriyorum arkadaşlar. Gelecek hafta yine yeni bir konuya geçeceğiz. Şimdilik zeytinyağı oluşumunu burada bitiriyorum. Konuyu bitiriyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.